PlayStation。
Evet arkadaşlar, selam. İlk defa yapacağım bu video tanıtımında size Yakuza Dead Souls'u tanıtacağım. Umarım tanıtabilirim yani. Yakuza serisinin bir, iki, üç, dört, beşinci oyunu olan fakat beş değil de ara oyun olarak çıkartılan Yakuza Dead Souls, Yakuza tarihinin, yani Yakuza oyununun bir virüsten dolayı etkilenmiş olduğunu ve belli bir şekilde zombilere karşı yaptığımız savaşı anlatıyor. Yine aynı şekilde dört karakterin olduğu ve her karaktere dört chapter'ın verildiği oyunda toplamda on iki on altı chapter süren yaklaşık yirmi ila otuz saat arası bir oynanırlık vaat ediyor. Gördüğünüz gibi Akiyama Yakuza dörtte ön plana çıkan bir karakter. Start'a basalım, oyunumuza girelim. Tabi gönül ister ki burada Resident Evil gibisinden Yakuza Dead Souls demesi iyi olurdu. Oyuna girerken isterseniz sign in yaparak aldığınız puanları leaderboard üzerinden diğer kullanıcılarla karşılaştırabilirsiniz ya da isterseniz offline olarak da oyunu oynayabilirsiniz. Menüsüne baktığınız zaman New Game, Load Game, Special Games, Online Features, Options ve Reminiscence adlı başlıklar var. Tabi bu başlıklarda oyunun ara videolarını izleyebilirsiniz. Tabi Dead Souls Yakuza dördün devamı niteliğinde olarak da sayabilirsiniz. Hani tam Yakuza dördün devamı değil fakat ama Yakuza dördün bitiminden sonraki olayları ele alıyor.
Tabi video kalitesi de her zamanki gibi Sega'ya yakışır bir şekilde net ve pürüzsüz. Yuvarlak tuşuyla videodan çıkabilirsiniz. Oyunun tek kötü yanı her yaptığınız işlemden sonra save yapması. Özel oyunlar seçeneğinde e, karaoke ya da iki kişilik battle arenada karşılıklı dövü-, dövüş yapabilirsiniz. Option'ı sade bir şekilde tasarlanmış. Biz New Game değil de Load Game diyelim. Hani spoiler falan olmasın. Oyunun ilk partını Akiyama Kurosawa, yani tefeci olan karakterle başlıyoruz. Tabi bu loading olayı belli bir zaman sonra hani sıkabilir ama çok fazla
なるほど。オリエンタルビルに向かう。
çok fazla bir şekilde loading'i uzatmadığı için yani şükretmekte fayda var.
ああ。早く助けるために 手遅れだし。
Hani Outbreak gibi olsaydı daha fazla bir yükleme kapasitesi olacağından oyuncuyu oyundan sıkabilir.
ああ、慌てるな。俺に任せて。まだ他にも抜け道があるんだ。他にも？
Her zamanki gibi mekan tasarımları
どこにある？中道通りだ。
olsun, karakterlerin
心配すんな。案内してやる。
yollarda yürümesi olsun, kalabalık olsun. Tabi Sega vazgeçilmez alışkanlığı olan
こっちだ、秋山。
bir tasarımdan vazgeçmiyor.
ここが抜け道？
Burada birazcık kelime anlamsızlığı oldu.
ああ、ここから入れば 隣にあるオリエンタルビルまで行ける。
<laughs>
よく、いざってと。便利なやつだね。
Oyundaki C G video tarzındaki konuşmalarda karakterler
じゃあな、秋山によろしく言っといてくれ。ここまで来て付き合わないのかい？薄情だね。誰？準備。
konuşarak iletişime geçebiliyorlar. Ama onun dışında normal oyundayken eğer biriyle konuştuğunuz zaman sadece altyazı yazıyor. Aynen şu an gördüğünüz gibi hiçbir şekilde konuşma yok. Fakat sadece altyazılar geliyor. Klasik R P G tarzı.
Karakter dizaynlarını gerçekten başarılı bir şekilde yapan Sega, yüz animasyonları olsun, karakterlerin vücut fiziki yapıları olsun gayet başarılı. Zaten Yakuza serisini de hani, e, Shenmue oyuncularına nispeten yapılan bir oyun. Hani, e, Xbox'a ya da Dreamcast'te çıkan Sega Shenmue oyunu varsa PlayStation'da Yakuza'sı var gibisinden bir şey. Kafasında mavi ok olan karakterlerle konuştuğunuz zaman genelde size bulunduğunuz bölge hakkında bilgi veriyor ya da alacağınız itemlerle ne yapmanız gerektiğini bildiren bir mail olaraktan, not deft mail demeyelim de not defteri olarak option'da bulunuyor. Mesela aldığımız bunlar karakterler. Oyunda ana hikaye dışında yan hikayeler bulunmakta. Ve onun dışında, e, oyunun kendi, e, tropisi demeyelim de değişik açılardan size ödül verdiği belli seçenekleri var. Mesela bin tane zombi öldürün gibisinden. Mesela bu adam da taksi hakkında bilgi veriyor. Hani taksi, bir saniye. Taksi dedim ama yanlış olmasın. Ben taksi diye gördüm ama taksi değilse de büyük ihtimal taksi gibi bir şeydir. <laughs> Oyunda her zaman gideceğiniz yer bellidir. Haritada her zaman Kırmızı pembe şekilde yanıp yanıp söner. Yani hiç kaybolma olasılığınız oyunda yüzde sıfır gibisinde bir durum diyebilirim. Zaten yeşil ok biziz, kırmızı yerlerde kapalı olanlar. Şu görmüş olduğunuz koyu renkli yer ise şimdinin karantinaya alınmış bir bölümü şehrin. Tabi daha sonra sonralarında şehir tamamen karantinaya alınır mı alınmaz mı orasını bilemem. Silah bölümünde dört tane seçeneğiniz var. Tabii ki, e, size verilen ilk iki silah sınırsız. İstediğiniz kadar harcayabiliyorsunuz. Diğer silahlar ise sizin isteğinize göre yerleştirebilirsiniz. Alt kısım ise defansınıza takacağınız armorlar. Hani vuruş gücünüz, defansınız, vitalitiniz, aküeriniz, her türlü hızınız, gücünüz al-, çoğaltmanıza yarayan itemlerle doğa-, çoğaltabilirsiniz. Ayrıca ability bölümü ise birçok hareket var. Yani istemediğiniz kadar hareket var diyebilirim. Combat ve Basic olarak tabi bu karakterde ikiye bölünmüş. Sol üst köşede gördüğünüz altı rakamı öldürdüğünüz zombi sayısına göre ya da geçtiğiniz bölümlere göre size oyun tarafından verilen experience olarak düşünün. Onun dışında, e, silah bölümünde, e, bir silah eğer upgrade etmek istiyorsanız tabi o silahın özellikle upgrade etmek için belli itemleri var. O itemleri bulup, e, harita üzerinde şu şekilde göstereyim. Harita üzerinde gördüğünüz olduğunuz yeşil kamyon tarzı araçlara giderek sizden istenilen itemleri toplayarak silahları bir üst kademeye level arttırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şehir kalabalık. Ya bu şekilde olduğu zaman pek bir frame düşmesi olmuyor. Fakat zombiler çoğaldığı zaman e, tabii bir de karakteriniz ateş ediyor oluyor. Siz de hareket ediyorsunuz. Yanınızda partneriniz oluyor. Çok hafif bir, e, F P S düşme oluyor ama çok da göze batmıyor. Hani otuzsa yirmi üçlere yirmi beşlere falan kadar düşüyor. Yani o da çok fazla göze batmıyor ama yine de yavaş gözle görülebilir bir hisset, hissettiriyor. Oyunun diğer ana görevi dışında, e, görmüş olduğunuz sağ üst köşedeki göz işaretine baktığınız zaman Herkesin ne şekilde nereye baktığını ya da ne, ne yaptığını anlayabiliyorsunuz. Mesela ben o göze baktım. Orada anlattı. Hani şurada şu şekilde diye ama tam okumadığım için ne olduğunu ben de anlamadım. Ya tabii onun dışında oyun gayet güzel. Sanırım o göze baktıktan sonra konuşmalar konuşmalar dahilinde bizi bir yere koydu. Kontroller gene analog. Eğer L bire basmazsanız karakter olduğu gibi etrafında dolaşır ve hedef alması, almanız çok zor olur. Ama L bire bastığınız anda ikinci analogda hedefleyerek elinizdeki silahla çok rahat hedef alabilirsiniz. Tabi bir zombi tarafından ısırıldığınız zaman da X butonuna basarak kurtulabiliyorsunuz. Kalabalık bir ortamda eğer zombi etrafınızı sararsa yuvarlak tuşuyla tekme vurarak bütün zombileri sersemletebilirsiniz. Aynen gördüğünüz gibi. Zaten L bire bastığınız zaman otomatik hedef alıyormuş gibi bir şey oluyor. Elimdeki Magnum tarzı bir silah olduğundan tek atışta hepsini iptal edebiliyoruz. Müzikler rock tarzı çaldığından oyunun aksiyonu üst seviyede tutmaya yetiyor. Bildiğiniz gibi işte kontrolleri standart Call of Duty, Medal of Honor tarzı bir kontrol sağlıyor. Yani anlayacağınız üzere çok da basit.
Birazcık taramalı mermisi alalım. Oyun içerisindeki normal zombilerden zombiler dışında Left dört Dead'dan bildiğiniz gibi cadılar var. Eğer cadıları öldüremezseniz her bağırışında etrafı zombi basıyor.